Herkese merhaba, mutfağıma ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte kış günlerinde sofralarımızın vazgeçilmezi olan lahana sarması tarifini paylaşacağım. Ben etli olarak hazırladım bugün. Ve lahanayı haşlamadan saracağız. Aradaki püf noktaları kaçırmamanız için videoyu atlamadan izlemenizi tavsiye ediyorum ve hemen tarife geçiyorum. Öncelikle sarmamızın iç harcını hazırlamakla başlıyoruz. Bunun için rondoma 2 adet orta boy soğan, 1 adet sarımsak ekliyorum ve rondomun kapağını kapatıp incecik şekilde kıyıyorum. Evet, kıydığım soğan ve sarımsaklarımı geniş bir kaseme alıyorum. Daha sonra 1,5 yemek kaşığı domates salçası, 1 yemek kaşığı biber salçası, rendelemiş olduğum 1 adet domates, 1 çay bardağı bulgur, 1 çay bardağı sıvı yağ, 1 su bardağı yıkamış olduğum pirinç, 200 grama yakın kıyma, 2 tatlı kaşığı pul biberi, 1 çay kaşığı karabiber. Ben taze çekilmiş karabiber kullanıyorum. Ve olmazsa olmaz bir dolu tatlı kaşığı reyhan, 1 çimdik şeker ve 3 tatlı kaşığı tuz koyduktan sonra bu arada 1 tatlı kaşığı da 7 türlü baharat ilave ettim. Ve son olarak da doğramış olduğum yarım demet maydanozumu ilave ediyorum. Ve tüm malzemeleri homojen bir şekilde elimle karıştırıyorum gördüğünüz gibi. Ben el lezzetine inandığım için bu şekilde karıştırıyorum. Dilerseniz siz kaşıkla da karıştırabilirsiniz. Evet, iç harcımızı hazırladık. Şimdi lahanamızı haşlamaya geçiyoruz. Öncelikle lahanamızın kök kısmına bıçak yardımıyla bu şekilde kare çiziyoruz. Daha sonra kök kısmını kaba koyar gibi bu şekilde oyarak çıkartıyoruz. Evet, lahanamın kök kısmını çıkardıktan sonra bıçak yardımıyla karpuz dilimler gibi dilimliyorum gördüğünüz gibi. Bu aşamada dilerseniz dilimlemeden de yaprak kısımlarını çıkarabilirsiniz. Evet, şimdi lahana yapraklarımı suyun altında güzelce yıkıyorum. Bu aşamayı özellikle göstermek istiyorum ki yıkamadığımı düşünmeyin diye. Çünkü bazen video uzamasın diye bu kısımları kestiğim zaman yıkamadığıma dair yorumlar geliyor. Bu arada bir hatırlatma yapmak istiyorum arkadaşlar. Eğer videomu sonuna kadar izlerseniz beğenmeyi ve bir sonraki videolarımdan haberdar olmak için bildirimleri açıp kanalıma ücretsiz abone olabilirsiniz.
Evet arkadaşlar, şimdi lahanalarımızı haşlama aşamasına geçiyoruz. Gerçekten çok kısa sürüyor. Gördüğünüz gibi lahanalarımı geniş bir cam kaseme koydum ve üzerine kapağını kapatıp mikrodalgaya gönderiyorum ve 3 dakikaya ayarlıyorum. Bu lahananın kalınlığına göre değişebiliyor. İnce ise eğer 2,5 dakika yeterli olacaktır. Evet, lahanalarım pişti. Şimdi gördüğünüz gibi gayet güzel sarılıyor. Bu aşamadan sonra dolmamızı sarmaya geçebiliriz. Gördüğünüz gibi yapraklarım uzun olduğu için ben bu yaprağı ikiye böleceğim. Çok kalın olsun istemiyorum. Evet, yaprağımı tahtamın üzerine seriyorum ve gördüğünüz gibi bir tutam alıyorum ve daha sonra yayıyorum içi. Yayınca da direkt sarıyorum yaprağı. Ben lahana yapraklarını genelde elde sararım. O yüzden bana böylesi daha kolay geliyor. Dilerseniz siz her iki şekilde de yapabilirsiniz. Gerçekten çok lezzetli bir sarma tarifi. Kesinlikle bu şekilde yapmanızı tavsiye ediyorum. Yani en ince detayına kadar, hatta baharatlarına kadar aynı bu şekilde yapmanızı tavsiye ediyorum. Emin olun çok beğeneceksiniz. Daha önce ben bir büyük tencere sardığımda bizim burada camiye götürdüm. Ve inanılmaz bir şekilde lahanalar havada uçtu. Çoğu kişiye de kalmadı diyebilirim. Gördüğünüz gibi bir yapraktan bazen 3 adet de sarabiliyor rahatlıkla. Evet arkadaşlar, lahanalarımı sardım. Şimdi tencereme dizme aşamama geldi. Bu aşamada tencerenin dibine arta kalan kalın yaprakları bu şekilde döşüyorum ki lahanaların suyu çektikten sonra yanmasın. Evet, lahanalarımı tencereme dizdim. Şimdi üzerine gelecek olan sosumu hazırlıyorum. Bunun için bir dolu yemek kaşığı domates salçası ve yarım yemek kaşığı biber salçasını ilave ettikten sonra yarım çay bardağı sıvı yağ ilave ediyorum ve biraz karıştırıp pürüzsüz hale getiriyorum. Bu arada sosuna da 2 tatlı kaşığı tuz ve 1 çay kaşığı şeker ilave ediyorum. Tuzu ve şekeri karıştırdım. Şimdi kaynar suyumu ilave ediyorum.
Evet arkadaşlar, şimdi hazırlamış olduğum sosumu tencereme ilave ediyorum. Suyun baktığınız zaman kenardan görünmesi gerekiyor. Üzerine kadar gelmeyecek kesinlikle. Burası çok önemli. Bu aşamada üzerine pasta tabağı ya da dolma taşı kapatıyoruz ki dolmalarımız sıkı olsun. Evet, yine olmazsa olmaz bir tutamda her tarafına reyhan serpiyorum. Gerçekten çok lezzetli oluyor. Ben burada düdüklü tencere kullandım ama bu düdüklüde yaptığım anlamına gelmiyor. Çünkü benim düdüklüm bozuk. Evet, şimdi dolmamızı pişirmeye geçiyoruz. Ocağımın altını yüksek ayarda açtım ve tenceremin kapağını kapatıp kaynayana kadar pişiriyorum. Ne zamanki dolmalarımız kaynadı, tekrar altını kısıyorum ve ağır ağır pişmesini sağlıyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi dolmalarım pişti. Üzerindeki tabağı kaldırıyorum ve dolmalarımı servis yapıyorum. İçindeki suyunu süzdüm ve bu şekilde tabağı ters çevireceğim. Evet, gördüğünüz gibi sarmalarımı ters çevirdim. Ve şimdi 2 yemek kaşığı eritmiş olduğum tereyağını ekliyorum. Gerçekten olmazsa olmaz. Biz hep bu şekilde yaparız. Evet arkadaşlar, dolmalarımı şimdi yakından göstermek istiyorum. Bakar mısınız, lokum gibi olduğu buradan bile belli oluyor. Böyle ağzınıza attığınız anda eriyip gidiyor. İnanılmaz güzel pişti. Bakın, gerçekten çok lezzetli oluyor. Hem kıvamı hem de lezzeti tartışılmaz oluyor. İnanılmaz bir şey. Kesinlikle tavsiye ediyorum. Bu şekilde yapın ve sevdiklerinizle paylaşın diyorum. Zaten benim bu sarmamı herkes çok beğenir. Evet, bugünlük videom buraya kadardı. Bir sonraki yeni ve farklı tariflerimde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.